Çalışmamızda öğrencilerimizin online sınav işlemleri hakkında bilgi vereceğiz. Öncelikle öğrenci menüsü adı altındaki sınav işlemleri online sınav menüsünden bu ekrana ulaşıyor olacağız. Bu gelen ekranda ise öğrencimizin gireceği sınavlar veya daha önce girdiği sınavlar listeleniyor olacak. Ee, öncelikle burada kısa bir bilgi var. İşte sınavın adını görüyor olacak öğrencimiz. Başlangıç zamanını ve bitiş zamanını görecek. Buradaki başlangıç ve bitiş zamanı aslında sınavın başladığı zaman değil, öğrencimizin hangi zaman aralığında, aralığında bu sınavı e, yapacağı ile ilgili bir bilgi bu. Sınavın süreli olduğunu söylüyor size ve süresinin ben burada on beş dakika olarak ayarladım. Tabii sizin e, sorularınızı ayarlayan kişiler sınavın süresini e, işte bir saat, iki saat, sınavın türüne göre üç saat şeklinde ayarlayabilirler. Şimdi göster butonuna tıkladığımız zaman sınav başlamayacak. Yine bize bir bilgi verecek. Burayı inceleyelim. Göster butonuna tıkladığım zaman yine kısa bir bilgi veriyor. Sınavın adını söyleyecek bize. Sınavın süresini söyleyecek. Hangi sürede ayarlandıysa. Sınavı hangi zaman içerisinde cevaplayacağımız bilgisini de yine burada görüyor olacağız. Eğer sınavı başlatır isek buradaki süre ne ise otomatik olarak başlayacak arkadaşlar. Ve e, sınavımız bu süre sonunda otomatik olarak sonlanmış olacak. Şimdi sınav başladığınızda sınav süreniz başlayacaktır diyor. Sınavı size verilen zaman içinde yapmalısınız. Sınavınız üç şekilde sonlanacaktır. Birincisi, sınavı siz sonlandırabiliyorsunuz. Süresinden önce bunu yapabilirsiniz. İkincisi, sınav süreniz dolduğunda, yani siz sınavınızı başlattınız. İşte burası bir saat yazıyorsa bir saat sonra otomatikman sonlanacaktır. Bir daha tekrar soruları cevaplayamıyor olacaksınız. Üçüncüsü de şu arkadaşlar. Örnek vereyim. Mesela bizim sınavımızın bitiş zamanı var. İşte ben bunu e, bu tarihte saat ona koyduğumu düşünelim. Sınav süremizi de on beş dakika değil de bir saat olduğunu düşünün. Ben şimdi bu bitiş süresine yarım saat kala, yani dokuz otuzda sınavı başlatmış olayım. Sınav süremizde bir saat olduğunu düşünürsek sınavın on otuzda bitmesi gerekiyor. Ama sınavı düzenleyen kişiler bize bir bitiş zamanı vermişler. Ben e, işte benim işte bu başlattığım zamandan sonra bir saat değil yarım saat içerisinde sınav otomatik olarak sonlanmış olacak. Yani biz sınavı ne zaman başlatıyorsak başlatalım, süresi içinde, yani süresi bittiğinde sonlanır ya da buradaki zaman geldiğinde otomatik olarak sonlanır. Ee, şimdi online sınavla ilgili önce buradaki videoyu ayrıntılı bir şekilde izlemenizde fayda var. Hani sınavı ben başlatayım deyip direkt başlat butonuna basıp devam etmeyin. Eğer sınavı daha sonra başlatacaksanız, yani bu sınav aralığındaki zamana şöyle bir baktınız, ben bunu daha sonra başlatayım deyip tekrar sınavı daha sonra başlatacağım butonuna tıklayabilirsiniz. Geri dönmüş olacaktır. Tekrar göster diyelim ve sınavı başlatalım. Sınavı başlattıktan sonra bu video deneme amaçlı olduğu için on beş dakikalık bir sürem olacak. Sınavı başlat diyorum.
Bu süre içerisinde tuşa bir kere basıp beklemek gerekiyor. İkinci kere basmayın. Bir kere basın. Şurada döndüğünü göreceksiniz. Ve bu ekran gelecek arkadaşlar. Sınav ekranı gelecek. Burada kalan süremizi görüyorsunuz. on dört dakika elli iki saniye kalmış. Buradaki süreyi biz işletmedik otomatik. Siz soru cevapladıkça bu süre düşüyor olacak. Yapmanız gereken şey şu. Mesela sınavı bitir butonuna tıkladığınız zaman sınavınız bitmez arkadaşlar. Deneyelim. Sınavı bitir butonuna tıkladım. Bakın buraya gelecektir. Sınavı bitirmek için buradaki onay tuşuna basıp tekrar sınavı bitir butonuna tıklamanız gerekiyor. Onun için burada rahat olun. Yani sınavı bitir butonuna bassanız da sınavınız bitmeyecektir. Burada bakın bölüm seçiniz ya da mola diyor. Şimdi ben iki tane bölüm ekledim sınavımız için. Bir Türkçe var. Türkçeyi seçtim. Şu şekilde Türkçe'de kırk tane soru olduğunu görüyorsunuz. Bakın bu arada kalan süremiz on dört dakika iki saniyeye düştü. E buradan şunu yapıyorsunuz. İşte birinci soruya tıkladınız. İlk yapmanız gereken karşınıza soru gelecek. E, ve bir şıklar olacak altında. Sizin yapmanız gereken buradaki soruyu okuyacaksınız. Bakın birinci soru olduğunu söylüyor size. İşte cevabınızı işaretleyeceksiniz. Şu şekilde mesela ben bunu boş da bırakabilirim ama birazdan deneyeceğim onu da. Bunu A dedim örneğin. Bakın otomatik olarak bu sorumuzun cevabını A olarak işaretledi. Ama bir de altına bir zaman bilgisi ekledi. on yedi virgül yetmiş sekiz saniyede biz bu soruyu cevaplamışız. Ama hala bu sorunun üzerinde olduğumuz için bakın bu süre otomatik şu an devam ediyor. Şimdi ben ikinci soruya geçtiğim zaman bakın bu sürenin arttığını göreceksiniz. otuz altı virgül kırk. Yani soruyu işaretleseniz bile ekranda kaldığı müddetçe o soru e, sizin oradaki süreniz devam edecektir. Bakın tekrar birinci soruya geleyim. Bu sefer ikinci sorunun süresi devam etti. Şu anda birinci sorunun üzerine ekranda birinci soru olduğu için birinci sorunun e, süresi devam ediyor. E, tekrar ikinci soruya geldiğim zaman bakın burada birinci soruya kırk yedi saniye. Şu anda ikinci sorunun, şu anda görüyorsunuz ikinci soru olduğunu düşünün bunu. İkinci sorunun süresi işliyor. Şöyle yapabilirsiniz. Sonraki soru deyip sonraki soruya geçebilirsiniz. Şu an bakın üçüncü sorunun zamanı işleyecek. Bakın şu anda sıfır gözüküyor. Sonraki soruya geçersem de yine üçüncü soruda işte yaklaşık sekiz saniye kaldığım için o gözüktü. Şu anda dördüncü sorudayım. Peki ne yapmalıyım? Şöyle düşünelim. Ben e, işaretlediğimde bakın birinci soruyu A diye işaretlemişim. Diğerlerini işaretlememişim gördüğünüz gibi. Şimdi ikinci soruya gelelim. Şunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Seçim yaptığımda sonraki soruya otomatik olarak geç diye bir seçenek var burada. Bunu işaretlersiniz. Örneğin e, bu bunun cevabı işte ne olsun? Bursa diyelim. Otomatikman şu an üçüncü soruya geçti gördüğünüz gibi. Bu takılı kalır. E, bunun cevabına Denizli diyelim. Bakın o şekilde ben işaretledim. Şu an dördüncü sorudayım. E, şurada mesela mola da verebilirim. Şu an bunun süresi işliyor. Şu an dördüncü sorunun süresi. Bir mola da verebilirim. Şu şekilde.
Şu an bir molaya verdim. Aslında dördüncü sorunun süresi şu an durdu. Ee, bana kalan süreyi de söyleyecek. on bir dakikam kalmış bu arada. Dilersem diğer bölüme de geçebilirim. Yani matematik bölümünden devam edebilirim. Sonra tekrar kaldığım yerden geri gelebilirim. Matematik, matematiğin birinci sorusuyla devam ediyorum şu anda. Yine bunu işaretleyeyim ben. Seçim yaptığımda sonraki soru otomatik gelsin. Böylelikle süre süresiyle ilgili bir daha ekstra zaman harcamamış olayım. Mesela buna A dedik. Bakın işte de A oldu. Şimdi ikinci soru geldi. Gördüğünüz gibi soru numarası iki. Buna C diyelim. Bu şekilde cevapladığınızı düşünün. Bunu boş bıraktınız mesela. Sonraki soruya geçtiniz. Şu otomatik kalkar. Sonraki soruya geçtiğiniz için. Şu an hangi sorudasınız? Dördüncü sorudasınız. Tekrar bunu işaretlemeniz lazım. Ceyhan dedim. Bakın dördüncü soruda işaretlediniz. Sonraki soru beşe geçti. altıya geçtiniz. Sonraki soru işte yediye geçtiniz. Bakın bunların sürelerinden anlarsınız. Hangi sorulara baktınız? İşte beşe bakmışsınız. İşte altıya da bakmışsınız. Bu sistem aynı zamanda okumadığınız soruları da tespit edebiliyor. Süresi sıfır olduğunda okumadığınız soru oluyor. İşte şu anda hangi sorudayım? Ben yedinci sorudayım. Cevaplamadan önce şunu işaretleyeyim tekrar. C diyeyim buna. Bakın bu şekilde şu anda sekizinci soruya geçtim. E, dilersem yine molaya çıkabilirim. Ya da işte Türkçe kısmından devam edebilirim. Bakın Türkçe'de neler yapmışım. İşte üç soruya cevap vermişim. Bu soruyu boş bırakmışım. Şu beşten devam edelim diyelim. Şunu işaretleyelim. Burada da böyle birkaç tane sorumuz işaretlenmiş olsun. Şu anda altıncı soruyu soruyor. Onu da işaretleyelim. Tabii ben burada cevapları rastgele seçiyorum. Sonuçta netlerimiz negatife de düşebilir. Şansımız artık. Şu şekilde işaretlediğimi düşünün. Hepsini işaretlemeyeceğim. Boşta bırakacağım. Burada amacımız sınavın nasıl yapıldığını görmek. Sonra da şöyle işaretledim. on üç tane işaretledim. Şu on beşte işaretleyelim. Ona da D diyelim. Bakın hala on beşinci soruda. Dilersem yine molaya çıkabilirim arkadaşlar. Veya tekrar matematik testinden devam edebilirim. Şu on dörde bir bakalım. Ona da şöyle bir cevap verelim. Verdik. Sonra manuel gitmek istiyorum. on beşe bir bakalım. İsterseniz işaretleyelim. Sonları böyle geçsin. Şimdi on altıncı soru geldi. O da Bursa olsun. Ee, Adana olsun. Burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Ee, her sınavda beş seçenek yok arkadaşlar. İşte bazı sınavlarda dört seçenek, bazı sınavlarda üç seçenek olur. Özellikle ilkokulda üç seçenek olur. İşte ortaokulda dört seçenek, lisede beş seçenek olur. Burada ona dikkat edin. Hani burada bütün seçenekleri biz açtık ama siz hani üç seçenekse bunları seçeceksiniz. Sonradan boşta bırakabilirsiniz. Yani mesela A, bir A dediniz ama sonra tekrar döndünüz. Değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar cevaplarınızı. B dediniz.
İşte C'ye geldiniz. Yani şu an sınav anındasınız. Öyle düşünün. İlla kalıcı değil bu. Bakın onu da B yaptım. Mesela şunun cevabı C'ymiş. Hadi onu D yapalım. Şu şekilde. Yani cevaplarınızı sınav zamanının içerisinde değiştirebiliyorsunuz. Ama bakın süreye dikkat edin. Süre de çok önemli. Biz buradan da analiz yapıyoruz. Şimdi ben birinci soruya tıkladığım zaman birinci sorunun süresi otuz iki kırk bir'di. İşliyor bakın şu an süre. İkinci soruya tıkladığım zaman bakın birinci soruda altı saniye kadar kaldım. otuz ikiydi otuz sekiz oldu. Şimdi ikinci sorudayım gördüğünüz gibi. İkinci sorunun sonu, ben ikinci soruya tıklamadan önce daha önce on dokuz virgül seksen altı saniyelik bir zaman harcamışım. Hadi üçüncü soruya tıklayalım. Bakın gördüğünüz gibi otuz beş oldu oradaki. Yani soruları okuma sürem, ekranda kaldığı süreleri de alıyoruz. Şimdi ben sınavın burada tamamı bittiğinde otomatik sınav sonlanacaktır arkadaşlar. Ee, ben şimdi kendim de sınavı sonlandırayım. Zaten otomatik sonlandığında e, şey ekranı gelecek. Bakın şimdi geldim. Sınavı bitir dedim. Aslında zaten daha sınavın bitmesine var, e, zaman var ama ben sınavı manuel olarak bitirmek istiyorum. Yapmam gereken, bakın buna bastığımda gene bitmeyecek sınav. Buradaki onay çeki var. Buna bastığımda bitecek ama siz e, mümkün olduğunca çok çok önemli bir şey olmadığı müddetçe sınavı e, bitirmeyin. Sınavın sonuna kadar kullanın. Bu bir e, alışkanlık haline gelsin. Çünkü yapabileceğiniz birçok soru olacaktır. Şimdi burada örnek olsun diye ben sınavı bitiriyorum. Bitire bastım. Ve şu anda sınavın bittiğini bana söyledi. Şimdi tekrar online sınav işlemlerine geldiğim zaman şu anda bakın göster diyor. Sisteme giriş yapamıyor olacağım. Yani e, çünkü sınavı tamamladığım için e, sisteme giriş yapamıyor olacağım. Çünkü hep beni bu ekrana gönderiyor olacak. Kontrol edip bu ekrana gönderiyor olacak. Peki e, ne zaman e, ben analizlerimi görebileceğim ya da sınav sonucumdaki netlerimi görebileceğim? Buradaki bitiş zamanı geldiğinde göreceğim. Şimdi ben bu bitiş zamanını erkene çekeceğim görebilmek için. Ve analiz kısmını anlatacağım size. Evet, ben sınav zamanını erkene çektim ki görebilelim diye. Buradaki bitiş zamanı bittiğinde artık buradaki butonumuz analiz olarak gözüküyor. E, yapmanız gereken artık sınavınızı analiz etmek. Burası çok önemli zaten. Hangi sınavı yaparsanız yapın, işte kendi sınav analizini yapmanız gerekli. Bakın şimdi sınav e, analiz kısmına girdiğim zaman otomatikman bana şu bilgileri verdi. İşte öğrencinin adını, soyadını. Tabii e, sorular deneme amaçlı olduğu için bize random seçtiğimizden buraya do- dolayı buradaki netlerimiz kötü geldi, dikkat ederseniz. dört tane doğru yapabilmişiz. on yedi tane yanlış yapmışız ama siz sakın böyle yapmayın. otuz dokuz tane de bakın boş soru bırakmışız. Yukarıda yine bize bir bilgilendirme veriyor gördüğünüz gibi. İşte baş, ne diyor? Başladığınız zaman, bu benim sınava başladığım zaman Bu benim sınavı bitirdiğim zaman arkadaşlar. Bakın sınav süresinin tamamını kullanmadınız diyor. Erken bitirdiğim için bunu söylüyor. E, sınav süresi on beş dakikaydı diyor ama siz diyor süreyi sekiz dakika on iki saniyelik bir süre kullandınız diyor. E, ve burada şöyle kısa bir bilgi veriyor gördüğünüz gibi. Bu toplam netlerimi söylüyor. Eğer resmim varsa burada resmimi gösterecek. Bu e, bütün bölümlerin toplamını gösteriyor. Burada tabii sizin girdiğiniz sınava göre bölümler olacaktır. İşte lise giriş sınavı ya da üniversite işte giriş sınavındaki işte derslerin ya da bölümlerin adlarını görüyor olacaksınız. Sonra onlarla ilgili yine bakın burada detaylar görüyor olacaksınız. Ee, bunlardan kısaca bahsedelim. İşte nedir? Netiniz var. İşte doğru ve yanlış. Yanlışlarınızdan işte e, bunları sınava göre değiştiriyor tabii ki. İşte bazı sınavlarda dört yanlış bir doğruyu götürürken bazı sınavlarda üç yanlış bir doğruyu götürür. E, buna göre buradaki netlerinizi hesaplıyor. Sonra bakın boş sayılarınızı söylüyor. Bu güzel tarafı da şu. Son beş sınavınız ve son üç sınavınızın kıyaslamasını yapıyor arkadaşlar. E, ne yapıyor? Son üç sınavınızın ortalaması son beş sınavınızın ortalamasından yüksekse burada yukarı yönlü bir ok gösteriyor. Düşükse aşağı yönlü bir ok gösteriyor. E, şu anda tabii sistemde bir tane sınav olduğu için eğer değişmediyse de bir çizgi şeklinde not gösteriyor. Bu da sınav sayınız artınca alacağınız bir rapor. Şimdi analiz yapmak için neler yapıyorsunuz? Analiz için bakın bölüm seçiniz demiş. Şimdi biz Türkçe analizimizi yapalım. Bunu tıkladığımız zaman şöyle bir ekran geliyor. Gördüğünüz gibi. E, bu ekranda e, işte sorularımızın hani renklere göre doğru mu yanlış mı yaptığımızı görebiliyoruz. Örneğin bir numaralı soruyu doğru yapmışız. Bakın yeşil. on bir numaralı soruyu doğru yapmışız. on numaralı soruyu doğru yapmışız. Kırmızı olanlar anladığınız gibi yanlış yaptığımız sorular. Mavi olanlarla bakın turkuaz olanlar arasında bir fark var. Aslında boş bıraktığınız sorular bunlar. Mesela e, ama turko şöyle ifade edeyim. Mesela mavi soruyu aslında okumuşsunuz çünkü süresi var. Bakın belli bir süre var. Yani bunu boş bırakmışsınız anlamında. Bakın bunların süreleri yok. Yani turkuazların süreleri yok. Bunları hiç bakmamışsınız, tıklamamışsınız, soruyu görmemişsiniz anlamı taşıyor. Hemen şöyle söyleyeyim. Doğru olduğu zaman bakın yanında A var. İşte bir A demek ki sizin yaptığınız hani e, sorunun cevabı da A. Bu da A. Onun için problem yok. Bakın ikincisinde şöyle diyor. Bu sizin yaptığınız cevap. Yani az önce benim yaptığım cevap. Bu da sorunun doğru cevabı. Yani ben bunu B yapmışım ama cevap A imiş. Aynı şekilde burada da söylüyor bunu. Dördüncü sorunun cevabı boş bırakmışım. Bursa olacakmış. Beşinci sorunun cevabı ben Bursa yapmışım ama Ceyhan olacakmış. Bu şekilde bir rapor alıyorsunuz. Sonra diyorsunuz ki birinci soruyu bana bir göster. Daha doğrusu ya da yanlış yaptığım soruları şöyle alalım. Bu yanlış yaptığım soruyu bana göster diyorsunuz. Soru buraya geliyor.
Ve diyor ki sizin cevabınız B. Sorunun cevabı A olacak. Siz bu soruyu elli bir nokta altmış saniyede cevapladınız. Soruyu yanlış çözdünüz. Soruyu inceleyiniz ve cevap durumunuzu güncelleyiniz. Diyor ki siz daha sonradan kendinize bir hatırlatma koyuyorsunuz buraya. Diyorsunuz ki ben bu soruyu anlamadım, anladım ya da bu soruyu bana hatırlat. Bu soru güzel bir soruydu. Daha sonra tekrar bu soruya dönmek istiyorum ben diye bir hatırlatma koyuyorsunuz. Yapmanız gereken işte anlamadım derseniz bakın şu şekilde sorunun yanında bir ikon beliriyor. Bu anlamadım ikonu. Örneğin şunu da yapalım. Şu soruya da gelelim. Buna da anladım diyelim. Bakın bu sefer gülen bir yüz gelecek buraya. İşte beş numaralı soru. Bunu da e, hatırladımın de, hatırlat demesinin kastı şu. Yani bu soruyu ben tekrar inceleme yapacağım. Bunu anlamadığımda da yapabiliyorsunuz. Bir nevi hatırlat anlamı şu. Yani soruyu anladım ama e, kendiniz hani bunu bana hatırlat. Ben daha sonra, çünkü burada yüzlerce soru çözdüğünüzü düşünün. Bunu işte mutlaka e, takip etmek istiyorum. Ama biz hatırlatı genelde doğru sorularda da yapıyoruz. Herhangi bir soruda da yapıyoruz. Burada yapalım biz onu. Size kalmış yani tamamen burası. Bakın o zaman da bir takvim çıkıyor. Örneğin bir numaralı soruyu doğru yapmışsınızdır. Fakat bu soruyu, bu sorunun çok güzel bir özelliği vardır ve dersiniz ki bu soruyu bana hatırlat. Tamam mı? Bu şekilde hareket edebilirsiniz. Böylelikle analizlerinizi dolduruyorsunuz arkadaşlar. Sonra gel, gel, gelelim. E, Türkçe analizimizi yaptık. Matematik analizimize gelelim. İşte matematikte bakın biri yanlış yapmışız. Bakalım. Şöyle sorumuzu göreceğiz. Buna da anladım diyelim. Gördüğünüz gibi. ikiye gelelim. Anlamadım diyelim bunu. Bunları kendinize yapıyorsunuz arkadaşlar. Sonra bunları araştırıp çözeceksiniz. Mesela bunu anlamadım dediniz. Daha sonra bu sınavı incelediğinizde bakın anlamadığım soruları hemen tıklayıp e, cevabını bulmaya çalışıyorsunuz. Ya da eksiğinizi kapatmaya çalışabiliyorsunuz. Bu da sizin sınav analiz kısmınız arkadaşlar. Şunu da yine ne yapalım? Anladım diyelim. Bakın söylüyor zaten soruyu boş bıraktınız diye söylüyor. Yine seçtiğim bölüm matematik olduğu için de bu matematikle ilgili durumu burada anlatıyor. Eğer analiz için bölüm seçiniz dersem bu sefer de genel bir rapor veriyor. Hani bu şeyi seçtiğimden dolayı işte Türkçe dediğim zaman da Türkçeden yine devam ediyor olacağım. Şu şekilde bir tabloyla devam ediyor olacağım. Buradan tekrar sınavlarıma dönüş yapabiliyorsunuz. Ama bu analiz kısmı e, çok önemli. Burayı yapmanızda büyük büyük fayda var. En azından hangi soruyu işte e, neden yanlış yaptınız? Çünkü doğru yaptığınız sorular değil de yanlış yaptığınız soruları gözden geçirmek, yanlışlarınızın sebeplerini bulmak aslında öğretici bir şey. Onunla da ilgili yine bağlı bulunduğunuz kurumdaki öğretmenlerinizden ve rehberlik rehber öğretmenlerinizden yardım alabilirsiniz. İyi çalışmalar.